İnanmıyorum ya. Duyan gelmiş. Orkunç da burada.
Orkunç mu? <laughs>
Allah'tan ailecek gelmişler, bize katılmayacaklar.
Merhaba.
Kusura bakmayın beklettik. Evde üç hanım olunca hazırlanmak vakit alıyor.
Beklediğimize değmiş ama. Çok güzelsiniz hanımlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hem benim paramı başkalarına peşkeş çekiyor, hem de görmezden geliyor. Şu utanmaza bak ya.
Otur Ümit, otur.
Faruk Bey uzaktan seçemedi. Bir de yakından görsün.
Ümit bir dakika, bir dakika beni dinle lütfen.
Ne oldu Faruk? Parasını yediğin adamı tanıyamadın mı?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Param nerede Faruk?
Faruk?
Yok oradayım, yok buradayım, yok işim var uçağa biniyorum diye sürekli yalan söylüyorsun.
Faruk, beyefendi içkili galiba.
Özür dilerim hanımefendi. Ama artık burama kadar geldim. Ben paramı istiyorum kardeşim. Duydun mu beni?
Ümit burası yeri değil.
Ben o parayı sen sağa sola hava at diye mi kazandım? Senin kulübe üyeliğini ben ödüyorum be. Benden kazandığın faizlerle.
Özür dilerim. Misafirlerim var. Lütfen sonra konuşalım.
Sen bana arkanı dönemezsin.
Bana bak. Şimdi defolup gitmezsen bir kuruş alamazsın benden. Anladın mı? Eğer beni rezil edersen...
Hırsız!
Baba! Baba!
Hırsız! Gel abi gel. Müşterilerinin parasını çalıyorsun. Çekil şuradan be. Hepsini geri vereceksin. Baba! Bırak be. Hırsız herif. Hırsız! Göstereceğim sana.
Ben annemleri götürüyorum. Tamam. Yok bir şey. Tamam dışarı çıkalım. Yok bir şey.
Söyledikleri doğru yani.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bitti. Bütün hayatımız bitti.
Sude sakin ol. Halledeceğim diyorum sana.
Neyi halledeceksin ya? Eski sevgilinden borç para aldığın yetmezmiş gibi bütün tanıdıklarımızın paralarını çalmışsın. Ne yaptın o paraları? Ne yaptın?
Ne demek ne yaptım? Sude işimi yaptım.
Çok çalışmışsın, çok. Belli. Aldık bütün çalışmalarının karşılığını. Şu haline bak. Sokakta yatarken artık düşünürsün bundan sonrasını.
Aa! Yeter artık ya! Yeter!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.